Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte halkbank üzerinden vadesiz hesap açma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Vadesiz T L hesabı ya da vadesiz diğer tüm hesaplarınızı e, halkbank üzerinden rahatlıkla açabilirsiniz. Mesela vadesiz T L'den hesap örnek verelim. Vadesiz T L hesabından burada hesabınızla ilgili yapabilecekleriniz işlemler yer alıyor. Nasıl faydalanabilirim? Halkbank internet şubesinden veya Halkbank Diyalog'dan, yani Halkbank müşteri hizmetlerinden vadesiz T L hesabı açtırabilir. İstediğiniz vadesiz hesabı bu iki yöntem üzerinden açtırabilir. Eğer Halkbank müşterisi değilseniz en yakın şubeye kimliğinizle başvuru yaparak vadesiz hesabınızı kolaylıkla açtırabilirsiniz. İnternet şubesinden hesapların bölümünden yeni hesap aç seçeneğini tıklayarak vadesiz hesabınızı kolaylıkla açabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.